Evet arkadaşlar, bugün saatte yepyeni bir e, kelime bulma oyunu oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet abi, bugün yanımda yine annem ve babam var arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, ben kamera
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
arkasından bugün sesleneceğim size.
Arkadaşlar bugün değişiklik olarak telefonumu aldım ve arkadaşlar kronometreden zaman tutacağız. Arkadaşlar ee, şimdi geçenki videonun aynısı olacak konseptler. Arkadaşlar bir dakika tutacağız. Arkadaşlar annem ve babamı bir dakika, bana iki dakika çünkü çocuğum ve arkadaşlar babamlar, babam ve annem beş tane, ben de altı tane çevireceğim. Evet, kronometremiz açık. Yine harflerimiz var. Tahtamız burada, çarkımız da burada.
Evet.
Evet, yine bu stroforumuza yazacağız. Evet. Şimdi başlayalım. Evet, altı kere çeviriyorum arkadaşlar. Aa, taş kağıt makas.
Yapmayalım ilk başla, çok da bir anlamı yok zaten.
Tamam, ilk ben başlıyorum.
İlk başlayanla son başlayanın çok bir farkı.
Yok daha ilkten kırk.
Oo,
Tamam.
Oo, şanslısın
ilkten kırkı kaptı.
Bak bundan çekiyorum.
galiba bu sefer.
Başının için çeker misin? Benim için. Aldım. Kaç tane geldi? Bu ne?
Beş.
Beş tane mi geldi? Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir daha öyle fazla çoklu çekme.
Sonunu attım.
Çünkü seçtiğin harfi atıyorsun.
Sonunu attım.
Tamam.
Sondakini. Evet, dört tane cepte.
Tamam, devam et.
Aa, ilkten dört. İkinciden de dört.
Oo.
Çekiyorum. Kaç geldi? Yine beş tane. Şunu attım bakmadan. U A sesi harf geldi arkadaşlar.
Tamam hadi Ediz. Tamam, bakma harflere, devam et.
İki. Var ya, bu sefer çok pis yeneceğim.
Bölü iki gelirse görürsün.
Wink wink.
Tamam. Dört oldu değil mi bu?
Evet, dördüncü, şu an dördüncü.
elli.
Oo.
Beş. Oo Ediz bugün bizi bu kadar harfle yenmezsen artık.
Güzel harflerin var Edis.
Üç.
Bir de Ediz'in iki dakikası olacak.
Dört, beş. Evet. Ee, son çevir...
Evet.
Yok, son iki çevirme. Bu beş, bir de altı olacak.
Evet. Ediz altı kere çevirecek.
Evet.
İnşallah bölü iki gelmez kanka.
Aynen, böyle iki gelirse çok kötü olur.
Yazık olur.
Kanka az daha yıldız geliyordu bir.
Bir.
Tamam, bir tane çektim.
Yıldız gelirse de bir tane sesler.
Oo, E geldi.
Oo.
Arkadaşlar bunu yıldız sayın.
Evet.
Sessiz harf aldık. Allah'ım inşallah böyle iki gelmez. Böyle iki geçti. Abi az daha elli geliyordu bakın.
Tamam lan, <laughs> bu kadar da değil artık.
Bir tane daha çektim. K geldi. Oo.
Evet. Tamam.
Bitti.
Daha ne
Bitti.
Hemen
çeviriyorum.
Şansın bitti.
kronometreyi aç.
Evet. Siz tutun.
Bir saniye.
Bir dakika. Bir sürü harfim var. Ben bunları şöyle bakmadan şey yapayım. Aklıma kelime gelmedi.
Başladı.
D. Tamam. Ee, şimdi bakayım şöyle bir.
İki dakikan var.
Ee, bu sefer harflerim güzel gibi. Ee, mesela Bilmiyorum. Yani U, su. Tamam. Suyla başlıyoruz. iki puan yazın.
Resul oldu işte. Onu da yazabiliriz. Resul.
Oo, adama bak, Resul oldu ya.
Resul. O.
beş, iki daha yedi.
Resul. yedi. Tamam, yediyi yaz. Ee,
Çok güzel harflerim var. Neler olur neler ya.
T'm kırıldı.
Tamam tamam koy oraya, şimdi zamanın geçiyor.
T'de. Diğeri nerede?
Burada.
Mete yazacağım.
Tamam Mete.
Tamam dört. Aşkım toplayarak yaz, çok olacak çünkü.
dört ya. dört.
Tamam.
Hmm.
Uf Ediz, neler görüyorum neler orada ya.
Şu T de orada.
Ben de çok şey görüyorum Ediz. Hadi.
Çok şeyler var.
T de. Ne yapayım abi, ben bulamıyorum. <gasps> Bir dakika olmuş. Abi elim ayağıma dolandı.
K'yı koyabilirsin yanına.
Ne?
K harfini.
K'yi koy K.
Pek.
Hı.
Tamam. Bir de kep.
Tamam, altı yazıyorum.
Kep. Hmm. Dup.
Yok diye bir şey yok.
<laughs> Ne? Duş.
Ediz otuz saniyen kaldı.
Duş. Abi ben çok güzel harfler ama hiçbir şey yapamıyorum.
Ediz, Ediz'in üç dakikası bizim ikişer dakikamız olsun.
Koş.
Tamam.
Koş.
Kuş.
Tamam. Ee, şuk. Şuk hiçbir şey değil. A, J yok mu ya? J yok yapardık. Ee, pek olmalı. Pek. A, peki yapmıştım.
İki yapmıştık demin.
Ee, duş.
Duşu da yaptın.
Duşu da mı yaptım?
Biraz uzun bir şeyler bul Ediz.
Evet.
E'lerim var, iki tane E'm var.
E'm var iki tane de, ne yapayım?
M, M'yi koy yanına, E'yi koy, devamına bir şeyler yap.
Tamam.
Efe yapabilirsin.
İyiyim yok ki. E, o da yok.
Efe.
A, F, üç tane daha yaz.
Tamam hadi annesi yardım etti. üç puan daha.
T'nin de var, unutma.
Kuşu yazdınız mı?
Son kırk saniyen. Yazdık yazdık.
Kut. Hmm.
Aşkım yardım etme.
T'm burada arkadaşlar bu arada. Hmm.
Yardım etme.
Kutu. Kutu.
Kutu mu?
Kutu diyor adam ya. Kurt oğlum kurt.
Tamam, kurt kurt da.
Hani öbürü.
Heyecan yaptı babası, o yüzden.
Tamam, kutuyu da yaz, kurtu da yaz. sekiz harf.
Tamam, sekiz.
Ee, e,
Hadi on saniyen var.
La iyiyim yok mu? İyiyim yok mu ya?
dört, üç, iki.
Yok.
İyi, Remzi, Remzi, Remzi. Yok abi, o T'nin şeyiydi ya.
Bitti. üç dakika verdik sana ama iyi puan topladım ben.
Evet.
Çok az puan topladım.
Ne çok az Ediz. Şuna bak.
Orada kaç vardı?
Hep toplaya toplaya yazdı anne.
Evet.
Olsun.
Tamam hadi devam ediyoruz. Hemen zaman kaybetmeden devam ediyoruz.
Evet. Şimdi sıra bende o zaman.
Şunları at içine.
Bu T ne olacak?
O T, iki tane T var zaten. Bırak onu, çıkart.
Tamam.
Hemen at harfleri içine. Yavaşça kırmadan.
Oo!
Yine kırdık bir şey. Evet, çarp nerede?
Arkadaşlar geçen yarışmanı topladım da çok az yine ya.
Oğlum toplama. Niye şimdiden topluyorsun?
Yine gitti bu yarışma.
Abi elli ile başlıyor ya.
Bala bak ya, bala bak.
Oğlum ballı ya, söylemiştim. Harfleri alırken dikkat edelim arkadaşlar. Çok narin çünkü onlar. Çabuk kırılabiliyor.
Beş, tamam. Ee,
Bizim Ediz iki dakikamız var yapmak için, biliyorsun.
Tamam da. Ben kaç olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kendim için topladım.
iki.
Oho. Şimdiden yenildik oğlum, ben sana söyleyeyim. O A'yı da aldı.
Ama şu ne?
O'yu da aldı. Çıkart onu.
Kırılmış bir şey.
Tam zaten aldın mı? Oho. Ediz anne var ya. O almış, A almış.
Son bu değil mi?
Hii, yıldız. İstediğin bir harfi seç.
E istiyorum.
Tam seç oradan E.
Arkadaşlar benim iki tane em vardı ama hiçbir şey yapamadım. Bu arada var ya bu B'ymiş kırılan.
Evet, süremi başlatabilirsin anneciğim.
Da işte benim iki tane em vardı, hiçbir şey yapamadım.
Çabuk başlat. O arada düşünüyor anne bak. Harflere bakıyor çünkü.
Bekle bir dakika. Başlattım.
Başla.
Ama önceden bakmış ya.
Hayır, Ediz dur.
Baba sen yazar mısın bu şeyi?
Yazarım.
Bar.
üç. Tam toplayarak yazacağım Ediz, yazma.
Bet kötü.
Evet, çarpı iki, altı, dokuz oldu.
Altı dokuz oldu.
Oo, adam ilk şeyinden dokuz aldı.
Şunu da şuraya koyalım.
Ah, F'yi kırdım. Red.
Aşkım sen de üç tane harf kırdın ha.
Red.
Aynen.
Red. Üç.
Ama o red değil.
Red etmek. Red etmek.
Tamam tamam.
Red. Hmm.
Üç daha. Evet.
Hmm.
Üç daha zaten on iki.
Gar.
Garne.
Otogar var ya oğlum, gar.
Etti altı.
Bora.
Bu arada bir dakikan kaldı.
Eda.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. A olmadan hiçbir şey yapılmıyormuş.
Dar.
Evet ya. dört, üç daha.
Dar.
Arkadaşlar yine yapamadım be. İki tane M vardı, iki tane de U vardı.
O E çok önemli ya. E çok önemli.
Ba, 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 ba.
E çok önemli değil. A çok önemli. Benim iki tane E.
Ha, E diyorum pardon, A.
Aa, ama kafamı karıştırıyorsunuz.
Arkadaşlar çok az.
Bakın hiçbir şey bulamıyorum.
Şu an.
Son otuz saniye.
Kaldım.
Son otuz saniye.
Otur arkadaşlar.
<laughs>
Sonra arkadaşlar.
Ediz seviniyor.
Toplama.
Dar.
Çok doğru yapmıştık.
Dar. Dar yapmadık, hayır.
Yaptık.
Ya yapmadık. Ebe. Yok, ebe olmuyor.
Evet ne ya?
<laughs> Son on saniye.
<laughs> Ya of
Son
dokuz,
ya, ama çok az
sekiz.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
oldu. Tamam, bitti.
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 Tam üç salise geçmiş sadece.
Aşkım dur. Harfleri kırıyorsun hep.
Abi arkadaşlar.
Bırak.
Ben topladım bile. Abi dayanamadım, topladım ya.
Tamam, toplama oğlum, toplama. Hadi bende sıra.
Bakmayın.
Hemen ben başlıyorum.
Alın çarkınızı.
Hiç bozma şeyi, kamerayı. Aynen böyle başlayayım.
Kurulmuş arkadaşlar. Geçen videoda biraz fazla oynatmışım.
Bana ne?
Ulan onla başladık abi ya.
Evet.
Oh be.
Oo.
beş tane. bir, iki, ulan üç, dört, beş.
Arkadaşlar bende dört tane sesli harf var. Yani iki tane O, iki tane E var.
iki, dört, beş. Ulan J geldi ya. Şansıma bak. J ile ben ne yapacağım abi?
J ne hocam? Arkadaşlar bu arada bu J.
Oh dört. İyi.
Nokta yapamadığımız için bu J. Hey, ben he, bir başlatmadım diyecektim bir de.
bir, iki, üç, dört.
Sıfırla. Tamam, bu arada kaçıncı bu, son mu?
Hayır.
Son.
Hayır.
Bir tane daha var.
Enle.
Aa, bölü iki, bölü iki, bölü iki.
Aa, böyle iki geldi. Ulan B'nin birisini bırakayım.
Bölü iki.
J'yi bırakayım. iki.
Aa, bölü iki geldi ya.
Y'yi bırakayım.
Arkadaşlar bu videomuz daha kısa olacak.
üç.
Ve siz de sıkılmayacaksınız, evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi son çevirişin. Değil mi? Bir tane daha çevirmeyeceğim.
Son bir kez daha çevir.
Ha, bir, bir, bir kere daha mı çeviriyorum?
Aynen, bir kere daha çevireceğim.
Oğlum ben hiç puan alamam ki. Hiçbir şeyim yok.
Aynen.
Oh elli geldi be.
Oh, son anda beş aldı. Arkadaşlar babam, babamın çok iyi şey vardı ama çarpı o bölü iki gelmesi. Yani babam çok iyiydi.
bir, iki, üç,
Ben onu şey yaparım, kontrol edelim.
Tamam, ver ben de puanları yazayım o zaman.
Bir dakika, şifremizi girelim.
dört, beş. Ama şu M kırılmış. Değiştiriyorum.
Artık sen de al.
Tamam. Hadi süreyi başlat Ediz.
Evet. Arkadaşlar süre üç. Ee, gözüküyor değil mi?
Dur hepsini bir koyayım şuraya.
Başlat Ediz.
Bir dakika.
Hadi.
Başlattım. Başla. <laughs> O ilk başta böyle kaz yazdı, yaz.
Aşkım bir dakika Ediz sus. Kaz.
Tamam.
üç. Kar.
Yaz anne altı.
altı. Kab.
Kap diye bir şey yok.
Kab var, kab.
Hayır, kap.
Tamam sus. Susun bence.
P ile o.
Kal. dokuz.
O toplama. Bak.
Bal yazdım.
Neden bunda hiç ses çıkartmıyoruz? Ediz hadi konuşalım, kafası karışsın babanın.
Hayır.
Ama demin benim kafamı karıştırdınız.
O önceki videodaydı anne.
Olmaz. Ne oldu aşkım? Bulamıyor musun?
Buluyorum. <laughs> Ne olmuş?
Kez.
Evet. Yaz.
Hı.
Yaz
Altı daha.
Kez.
üçünü. Arkadaşlar daha bir dakikası var adamın. Şöyle yakından göstereyim. Tam baba şu anda elli beş saniyem var. Bel. Bella.
Bela.
Bella. Abi babam kesin yenecek.
Tamam bence ee, bulamıyor artık.
kırk
Ya bir
Bitti yani.
saniyesi.
dakika azıcık susun ya.
Bitti bitti. Hayır bulamıyor
Ya sus sus.
Susar mısın aşkım?
bulamıyor.
Sen sus sus.
Yaz sen benim bulduklarımı yaz.
Nar.
Ee, tabii ki.
Neden burada tabii ki diyorsun?
<laughs> Bunu unutmamam lazım.
Bunu saymıyorum.
<laughs> Naz.
Ya Enis ya.
Yaz şu anda. Aklım gitti.
Son on saniye.
Dur bir dakika.
dokuz.
Dur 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 dur.
Bitti bitti bitti.
Ya bir dakika dur.
Bitti bitti.
Bitmedi.
Ya bitmedi.
Bitmedi.
Bitti.
Bitmedi. Yaz.
Ne o ne o?
Yaz yaz kule.
Kule ne?
Kule ya.
Ya tamam bitti bitti.
Ah, dur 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 dur. Hayır bitmedi lan.
Tamam hayır hayır bitti iki hayır görüyorsunuz arkadaşlar.
Bitmedi. Ya of ya. Benim aklımı karıştırdı ya.
Görüyorsunuz. Naz karıştırdı senin aklını.
Ama abi ben bu ben bu kuleyi yazdırmak istiyorum.
<laughs> Hadi Ediz.
Kafasını karıştırdı.
Evet puanları topluyoruz.
Hayır Ediz.
Puan.
Bu, ama bu kuleyi yaz oraya. Bu kuleyi yaz.
<laughs>
Şeyi de yazmadı. Kuleyi de yazmadı.
Kuleyi yazmadın mı?
Kuleyi de yazmadı. Kuleyi yaz.
Yazdım yazdım.
Ama bu kuleyi de yaz ya.
Ya ufsuz on beş, ee, yirmi bir.
Ediz sen topla oğlum. Anne toplayamıyor.
Niyeymiş? yirmi beş, yirmi sekiz, otuz bir.
otuz beş. Hayır, bir puanla kaybediyorum. <laughs> Bir puanla kaybediyorum.
Ben sana dedim, ben sana dedim.
Ben otuz dördüm.
Ben çok azım kesin. dokuz, on iki, on beş, on dokuz, yirmi iki,
Hayır. Sen yirmi, yani sen yirmi dokuz. Arkadaşlar bir puanla kaybediyorum.
Ediz'i bir daha topla. Belki yanlış toplamıştır.
Hayır otuz beş. Pardon otuz dört.
on bir, on yedi,
on bir, on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, sekiz daha.
otuz dört.
otuz dört, babam otuz beş, bir puanla kaybediyor.
otuz dört, otuz beş.
Yani sonuncu mu oldum ben? Ama şöyle bir şey var.
Anne sonuncu oldu.
Ee, Naz'ı saymayacaktık.
Niye Naz'ı saymıyorsun?
Yok ya.
İşte Naz'ı e, kelime haznenden çıkarıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Ya. Ya.
Çarpı koyuyoruz yana.
Anne kıskandı oğlum gene.
Evet.
Bu düşüyor. otuz iki oluyor.
Ve Ediz otuz dört puanla şampiyon.
Ya arkadaşlar atmayın.
Öyle bir şey yok.
Babam şampiyon oldu.
<laughs> Şampuan oldum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Ediz beni şampuan yaptı.
Şampiyon. Şampiyon. Arkadaşlar babam.
Tamam, bu oyun Ediz zevkliyim şu an. Ben bu oyunu çok sevdim.
Evet.
Bu oyunun üçüncü. dördüncü partını falan da çekeriz.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar evet.
Ama Ediz seni tebrik ediyorum. Oğlum çok güzel yarıştın.
Evet. Arkadaşlar yani bir puanla gitti. İkinci oldu.
Ama bence çok büyük haksızlık oldu bana.
Niye?
Çünkü siz ben yaparken harfleri hep konuştunuz, kafamı karıştırdınız.
Biz konuştuk. Babam da sen sanki sen hiç konuşmadın.
Aynen.
Konuştum.
Sen benim hep kafamı karıştırdın. Yoksa ben daha çok bulurdum. Tamam, bitirelim bence.
Arkadaşlar evet. Ee, bir sonraki videoda birinci olmayı deneyeceğim.
Bence de bitirelim.
Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.